Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Hyundai Accent Era aracımız bir beş V G T yüz onluk C R D I değişken geometrili turboya sahip. Arkadaşlar aracımız yaklaşık on yıldır bende. yüz on beygir mükemmel bir araç. Frenlemesi hariç gerçekten çok memnunum. Özellikle yakıt tüketimi ve e, tork olayı ciddi anlamda fark yaratan bir araç bu anlamda. Kullanıcıları zaten bilir. Gerçek bir saldırgan ruhu olan bir araç, atılgan bir araç. Özellikle ilk üç vitesi bu V G T turbo sayesinde düşük devirlerde yüksek tork üretmesiyle bilinen bir araç. Ee, dediğim gibi üst modellerinde sadece A B S geliyor ama standartta A B S yok. Sadece tek eksiği onu sayabiliriz. Ee, bu araçla üç yüz otuz üç bin otuz üç otuz üç diye bir kilometreyi yapacağım Allah nasip ederse, kaza bela vermezse. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, ve bu aracı kullananlar, kullanmak isteyenler, kullanmak isteyenlere tavsiyesi olanları da sizlerin değerli yorumlarında görmeyi diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. üç yüz otuz üçte devam edeceğiz videoya. Allah ömür verirse. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı geceler. Doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Eğer gerekli parayı bulup bu arabayı değiştiremezsek altı bin altı yüz altmış altıncı kilometrede inşallah beraber Allah ömür verirse bir video ile kutlamasını yapacağız. Daha farklı düşünmüştük, bir pasta falan keseriz diye ama kısmet olmadı. Bakalım hep birlikte üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üçü yaşayacağız. Yani arabamız güzel bir araba. Keyifli bir araba. Daha önce de bahsettiğim gibi V G T teknolojisini kullanan ender dizellerden biri. Bu da ona çeviklik katıyor. bin beş yüz C C'lik C R D I motoru var. Turbo beslemeli. Turbo beslemeli dizellerde, e, turbodan almış olduğu gücü ve turbo ile beraber motora göndermiş olduğu havanın sağlamış olduğu zengin karışımı kullanarak motor gücü orada artmış oluyor. Yani düşük, e, hacimli motorlarda turbo kullanmak mecburi gibi bir şey. Burada bizim arabamızda yine bu şekilde turbo ile devam ediyor. üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç simgesel bir kilometre olacak. İlk defa bir araçla bu kadar kilometre yapmış olacağız. Ve bunu da sizlerle paylaşacağız.
Ya Cenab-ı Allah herkese arabasıyla kazasız belasız yollar nasip etsin. Cezasız güzel yollar nasip etsin. Ben arabamdan çok memnunum. Eşim bazen memnun olmuyor bu arabadan. Beyaz büyük bir jip istiyor. E, o kısmet olursa ona da onu alırız inşallah. Ama şimdilik üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üçü Hyundai'yle görmüş olacağız inşallah. Allah ömür verir, kaza bela vermezse. Çok az kaldı. Evet, üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç. Ne söylemek istersin canım üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üçe?
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Oğlum ne söylemek istersin üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üçe? Hyundai mühendislerini tebrik ediyorum. Hyundai mühendislerine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dikkat edin, bu arabada hararet göstergesi diye bir gösterge yok. Yani hararet diye bir derdiniz de yok. Ciddi anlamda güzel bir motor soğutma altyapısına sahip. O nedenle dikkatli olmak lazım. Motor suyunu, motor yağını dikkatlice kontrol etmek lazım. Bu iki sıvı motorda bir şekilde eksiliyorsa problem var demektir. Eğer motor sıvısı eksiliyorsa devir daim pompasını, su hortumlarını, radyatör giriş çıkışlarını kontrol ettirmek lazım. Motor yağı eksiltmesinin belli bir toleransı var. Yani bu tolerans dört buçuk beş litreye yakın bir yağ alan karteli var. E, bu kartelde bir litre, belki bir litreden biraz daha az azaltabilir bu yağı. Bunun üzerine çıkıyorsa ciddi problem var demektir. Keçeleri, buradaki kartel keçesini, şanzıman keçesini, volan keçesini, krank keçesini hepsini tek tek kontrol etmek lazım. Motorda bir yağ yakma varsa biliyorsunuz bunun işareti mavi dumandır. Araçta mavi duman görüyorsanız artık silindir e, gömlekleriyle silindirler arasındaki mesafe açılmış, yanma odasına yağ gidiyor demektir. Yanma odasına giden yağ aracınıza yağ yaktırır, ciddi anlamda motor problemlerine yol açabilir. O ilerleyen dönemlerinde de e, kompresyon düşer, yağın kalitesi azalır, viskozitesi düşer. Bu da sağlıklı yağlama yapılamayacağı için bu tarz turbolu araçlarda hem turboyu zarar verir hem motorun kendisine zarar verir. Yağ motorun can damarlarında dolaşan bir sıvı, suyla beraber çok dikkatli olmak lazım. Özellikle orijinal antifriz kullanımını öneririz araçlarda. Dizele uygun yağ kullanımını öneririz. Allah herkese arabasıyla güzel günler nasip etsin. Kazasız belasız güzel yollara, güzel menzillere ulaşmayı nasip etsin. Videoyu burada kapatıyorum.